Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ren geyiği anahtarlık yapımımıza devam ediyoruz. En son 2 X örüp 1 eksiltmiştik ve 18 sık iğneye ulaşmıştık. Ve içini de bir miktar elyafla doldurmuştuk. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine işaretleyicimizi taktık. Bu sırada bir tek örüyoruz ve bir eksiltiyoruz. Bir tek, bir eksilt. Bir tek, bir eksilt. Sıra sonuna kadar bu şekilde eksiltmemizi yapacağız. Bir tek, bir eksilt. İçini doldurduğumuz için biraz tutmakta zorlanabilirsiniz. Bir tek, bir eksilt. Bir tek, bir eksilt, bir tek ve bu sıradaki son eksiltmemizi de yapıyoruz. Bu aşamada 12x'e 12 sık iğneye ulaşmış olduk. Şimdi yine bir miktar elyaf dolduralım tamamen kapatmadan. Şu boşluklara biraz daha elyaf dolduralım. Yanak kısımlarını biraz daha gelecek şekilde tamamen kapatmadan yine dolduralım. Her tarafa eşit gelmesine dikkat ederek şöyle kontrol edelim. Şu kısmı biraz bastıralım örmeye devam edeceğimiz için. Tekrar işaretleyicimizi takalım.
Evet, şimdi bu sırada 6 defa eksiltiyoruz. Yani hep eksilteceğiz. 1 eksilttik. 2, 3, 4, 5 ve son eksiltmemizi yapacağız. Evet, bu aşamada biraz tutmak zor olabilir. Şöyle masaya ya da bir yere dayayarak yapabilirsiniz. İp bazen tellerine ayrılıyor. Evet, son eksiltmemizi de yaptık. Evet, bundan sonrasını artık iğne ile toplayacağız. İpimizi bir miktar uzun bırakarak kesiyoruz. Buradan ipimizi çıkaralım. İğnemize ipimizi geçirelim. Evet, bu aşamada 6 kere eksilttiğimiz için 6 sık iğnemiz kaldı. İğne ile toplarken bu 6 sık iğnenin bize bakan şu tamamından şu şekilde değil de bize bakan kısımlarından girerek böyle büzerek devam ediyoruz.
Ve sonuncu. Evet, şöyle de biraz büzelim. Şimdi bu aşamada ipimizi düğümleyeceğiz. Şöyle bir yerden çıkarak iğnemizi, ipimizi iki kere dolayalım. Ve tekrar bu orta noktadan batalım. Arkadan bir yerden iğnemizi çıkaracağız. Bu aşamada eğer zorlanırsanız pense yardımıyla da iğnenizi çekebilirsiniz. Evet, şöyle çektirelim. Biraz da şu orta kısmı içeriye doğru çektiriyoruz. Daha sonra bu fazla ipimizi kesiyoruz ve bu kalan fazlalığı içeride gizliyoruz. Evet, geyiğimizin baş kısmını tamamlamış olduk. Şimdi parçalarına geçeceğiz. Boynuzlarını, kulaklarını, ağzını ve burnunu öreceğiz. Boynuzlarına devam edelim. Evet. Boynuzlar için koyu kahverengi ipimi alıyorum. Yine sihirli halka yapıyoruz. Altılı sihirli halka yapacağız yine. Bir kere kilitliyorum ve sihirli halkamın içine 6x 6 sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 6. Yine halkamızı şu ilk sık iğneden batarak CC yaparak düzgünleştiriyoruz. Evet, altılı sihirli halkamızı yaptık. Uzun boynuzda, uzun kısmında 6 sıra 6x öreceğiz. Yani hiç arttırma yapmadan hepsine tek batarak ilerliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu aşamada sizi biraz zorlayabilir. Küçük iş olduğu için şu halkamızı artık kapatabiliriz. Bir sıramızı ördük. Şu ipimizi de yine işaretleyici olarak öne alabiliriz. İkinci sıramıza devam ediyoruz. Şöyle bir miktar çevirirseniz daha rahat olacaktır. İlk sırada biraz zor olabilir ama ondan sonra rahatlar. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 2 sıra ördük. 4 sıra daha bu şekilde örüyoruz. Evet, 6 sıra ördük. Bakın şöyle sayacak olursak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tam da işaretleyicimizin olduğu yerde şöyle bir kontrol edelim. Bakın bir ileri gitmişim. Şurada bırakıyoruz. Evet. Burada bırakıyoruz. Tam işaretleyicimizin yanında. İpimizi biraz uzun keseceğiz. Şöyle birkaç kere dolayalım. Çünkü dikeceğimiz için bunu ipimizin uzun olması gerekiyor. Aynısından uzun boynuzdan bir tane daha örüyoruz. Kısası da yine aynı şekilde sihirli halkamızla başlıyoruz. Şimdi şu boynuzumuzun kısa kenarını yapalım. Sihirli halkamızın içine yine 6 sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6.
Yine halkamızı düzeltelim. Ve yine hepsine tek batarak 6 sık iğne örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet, 6, 2 sıra daha 6 sık iğne örüyoruz. Evet, kısa kenarı da yine 3 sıra ördük. 6 sık iğne 3 sıra örerek tamamladık. Yine bundan da şöyle bir miktar ipimizi uzun kesiyoruz. Ve yine kısa kenardan da bir tane daha örelim. Evet, boynuzlarımızı bu şekilde ördük. Şöyle iplerimizi hazırlayalım. Daha sonra bunları içini bir miktar dolduracağız ve dikeceğiz. Boynuzlarımızı tamamlamış olduk. Şu şekilde ipimizi çıkarıyoruz. Dikmek için hazırlıyoruz. Şu fazla iplerimizi de ilk başlarken uzun bıraktığımız iplerimizi de yine keselim. Bunları daha sonra dikmek için şöyle kenara alalım. Şimdi ağız kısmını örmeye geçelim. Beyaz ipimizi alıyoruz. Yine sihirli halkamızı yapıyoruz. Altılı sihirli halka yapacağız yine. Önce bir kere kilitliyoruz. Daha sonra içine 6 tane sık iğne örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Yine halkamızı kapatalım. Evet, şimdi 6 sık iğnemizi artırma yapacağız. Her birinin içine çift batacağız ve 12 sık iğneye ulaşacağız. Aynı sık iğneye bir daha batıyorum. Bir çift battım. İkinciye de çift battık. 3, 4, 5 ve 6. Şimdi 12x'e ulaşmış olduk. Halkamızı artık sıklaştırabiliriz, kapatabiliriz. Şimdi bir tek bir çift olarak arttırmamıza devam edeceğiz. Yine isterseniz belirleyici takabilirsiniz ya da tek sayıların üstüne tek, çift sayıların üstüne çift batarak da devam edebilirsiniz. Bir tek bir çift olarak arttırıyoruz. Bir tek batıyorum. Bir çift. Sıra sonuna kadar bu şekilde bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek ve bir çift.
Bu aşamada 18 X'e ulaştık. Şimdi iki sıra 18x öreceğiz. Arttırma yapmadan. Şu arkadaki ipimizi yine işaretleyici olarak öne alabiliriz. Hepsine tek batarak örüyorum. Evet, bir sıramızı tamamladık. Bir sıra daha örüyoruz. Bir sıra daha 18x örelim. Geçtik gidiyorduk. Evet. Bakın işaretleyicimizin olduğu yerde duruyoruz. Evet, iki sıra örmüş olduk. Ağzımızda bu şekilde, ağzımızda tamamladık. Şu fazla ipimizi de yine keselim. Yine tabii dikeceğimiz için bir miktar ipimizi fazla şöyle birkaç kere dolayalım. Bir miktar fazla bırakalım çünkü dikeceğiz. Ben biraz fazla bırakıyorum çünkü <laughs> fazlanın bir zararı yok ama az olursa o bizim için sıkıntı. Evet, şimdi kulağımızı örelim.
Kulaklar için de yine sihirli halkamızı yapıyoruz. Ve 5 sık iğne yapıyoruz içine bu defa. Altılı değil, beşli bir sihirli halka olacak bu. 1, 2, 3, 4, 5. Şu uç kısımlarının biraz daha sivri olması için daha minik başlıyoruz. Yine halkamızı şu şekilde kapatalım. Bu aşamada yine biraz zorlanabilirsiniz. Çünkü çok ufak işler olduğu için. Ama daha sonra yine rahatlayacaktır. 5 sık iğne yaptıktan sonra bir tek bir çift şeklinde arttırma yapıyoruz ve 7 sık iğneye ulaşacağız. Bir tek batıyorum. 2'ye çift. 3'e tek, 4'e çift, 5'e tek batıyoruz. Evet, bu aşamada yine biraz sıkılaştıralım. Şimdi 7x'e ulaştık. Ve bu sırada bir sıra 7x öreceğiz. Evet, bir sıra örelim. Yine tek batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Evet, çevirelim artık, daha rahat çevirirsiniz. Şu fazla ipimizi de keselim, oradan elimize dolanmasın. Evet, şimdi 7 sık iğnemiz oldu. Artırmalarımıza devam ediyoruz. Yine bir tek bir çift şeklinde devam ediyoruz. 7 sık iğnemizi örmeye devam edelim. Bir tek batıyorum. 2'ye çift.
3 tek, 4 çift, 5 tek, 6 çift ve 7 tek. Evet. Bu aşamada da 11x'e ulaşmış olduk. Şimdi bir sıra 11 örüyoruz. 11 sık iğne örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bir sırada 10x öreceğiz. Son sıramız bu. 10 sık iğne örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Evet. Şimdi şu kulağımızı tam karşılıklı gelecek şekilde şöyle katlayalım. Ve tam karşılıklı ilmekler birbirinin karşısına gelecek şekilde birleştireceğiz. Karşıdaki ilmekle içinden geçerek birleştiriyoruz. Bakın tekrar göstereyim. Önce bundan, daha sonra arkadakinden geçiyorum ve örüyorum. Evet, 4 sık iğne ile birleştirmiş olduk. Kulağımız da bu şekilde. Aynı kulaktan bir tane daha örüyoruz. Evet, parçalarımızı da tamamladık. Videomuzun süresi dolmak üzere. Bir sonraki videoda parçalarımızı dikeceğiz ve anahtarlığımızı tamamlayacağız. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.